600 milyondan fazla kullanıcısı olan PUBG oyunu geçtiğimiz günlerde oyuna yeni bir ekleme getirdi arkadaşlar. Bu bir put eklentisi. Bu eklentide oyuncular ekipmanlar elde edebilmek için o putun önüne gidiyorlar. Ve bir komutla o putu çağırarak ondan ekipmanları alıyorlar. Oyun içerisinde bunu birkaç defa yapabiliyorlar. Şimdi evet bu bir oyundur ya, bunu çok da abartmayın diyebilirsiniz. Ama öyle değil arkadaşlar. Bu oyunu oynuyorsun. Müslüman olan insanlar oynuyor. Evet, dini düşünceleri farklı olan insanlar belki buna çok tepki göstermez. Ama biz Müslümanlar olarak gençlerimizin imani boyutta, itikadi boyutta onları bozabilecek tehlikelere karşı korumak zorundayız. Birçok insan bu oyunu oynadı gerçekten. Bizim için büyük bir tehlike. Oyunda gençler putun önünde elini açarak bir şeyler istiyor. Evet oyun diyoruz ama basit bir şey gibi geliyor. Halbuki bu işler yavaş yavaş oluyor. Bakın sadece bu oyun için konuşmuyorum. Counter, Serious Sam, Call of Duty oyunlarında da farklı mesajlar veriliyor. İncelemeye başlayalım. Bir Counter oyunu 1999 yılında İngiltere'de bir firma tarafından üretiliyor. Oyunda komandolar teröristleri öldürürken teröristler Allahu Ekber, La ilahe illallah şeklinde bağırmaktadır. Müslümanların yoğun tepkisi üzerine yapımcı firma güncelleme yaparak bu ses efektlerini kaldırmıştır. Serious Sam oyunu 2001 yılında Amerika tarafından üretildi. Oyunda Hazreti Ali'nin kabri üzerinde bulunan işleme ve yazıtlara kadar birebir tasarlanmış olup kabrin içerisinden yaratıklar çıkmaktadır. Call of Duty oyunu, o da 2005 yılında yine Amerika tarafından üretildi. Oyunda Chapter 4 Battle of bölümünde özellikle vurgulanan sahnelerden biri ise uçaklar tarafından minareye saldırılıp minarenin yıkılması olayıdır. Evet arkadaşlar, sizler de farkındayız.org adresinden daha birçok oyun hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. İşte sevgili arkadaşlar, bu oyunda da bir süre sonra putlardan bir şey istemek güzel bir şey. Çünkü bana bir kazancı var, hissiyatı gelecek istemsizce. Böyle olunca da puta tapmak zamanla normal bir şeymiş gibi gelecek bizlere. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyla ilgili ne buyurmuş? Şu cahiliye çığlığını bırakınız. Ne kötü şeydir o. Peki ne zamana kadar başkalarının oyununu oynamaya devam edeceksin? Sen de yenilikçi ve bilinçli oyunlar üretebilirsin. Evet kardeşim. Şimdi artık Çin'in yapmış olduğu oyunu gördün. Oyunun bu bölümünü oynayıp oynamamak artık senin elinde. Ayrıca bir savaş oyununda araba patlatarak, çeşitli görevleri yerine getirerek birçok puan kazanma şansın varken neden bir putun önünde saçma bir şekilde puan kazanma ritüeli oluştu? Sizce bu bir tesadüf olabilir mi?
Evet, bu mod basit bir şey gibi görünüyor olabilir. Ama bu ileride fikir ve düşüncelerinizi çok ciddi zararlar verir. Biz kimseye oyun oynamayın, oynamak çok kötü bir şeydir diye bir şey diyemeyiz. En fazla deriz ki kardeşim günlük bir saat oynayabilirsin. Bir adam günün büyük bir bölümünü oyun oynayarak geçirse bu zaman israfı olmuş olmaz mı? Ama eğer bu PUBG oyunu oynuyorsanız ve bundan vazgeçemiyorsanız en azından bu yeni getirilen modu oynamayın. Ve zamanla bu oyun itikadi konuda size zarar vermesin. Küçük bir şey gibi geliyor ama her şeyi yavaş yavaş yaptılar. Bunu da yavaş yavaş bize empoze etmeye çalışacaklardır. Dikkatli olalım. Çevremizdeki arkadaşlarımızı da bu konuda uyaralım inşallah. Bu videoyu başkalarına paylaşarak başkalarının da itikadının bozulmasına engel olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Selametle.